Sadece müdürler mi yok?
Her müdürümüzün kendi şeyi var, görev listesi var. Görev listesine göre devam ediyoruz.
Hayırlı işler. Ne güzel. Lokanta on iki kişi mi? Evet. Kaç? altı kişiye mi diyorsun?
on iki kişi bir şey
yirmi dördü on ikiye mi diyorsunuz?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Allah.
Yani şey yapıyorum.
Orası kapalı.
Evet, hayırlı işler, kolay gelsin.
Gözüm çok girme sen. Çok girme.
Toplam kaç kişi normalde?
yirmi kişi. Normalde kırk iki kişi alıyoruz. Şu an yirmi kişi.
Yani kolay gelsin.
Şurada ve şurada var.
Şurada da var. Hayırlı günler, hayırlı işler. Kapasiteyi düşürmüşsünüz.
Pandemiyle birlikte.
Öyle mi?
Üst katta var. Kesinlikle aynen. Bütün talimatlara uyuyoruz. Bir daha eski günlere dönmek istemiyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Sağ olasın. Hayırlı
Sağ olun. Hayırlı günler. Evet, orayı alın.
Tam orada. Türkiye genelinde denetimler devam ediyor. Biz de elimizde şu an bin yüz seksen dokuz kişi ve yaklaşık kırk dokuz, kırk dokuz denetim ekibiyle ilimizin tamamında ve ilçelerimiz de dahil olmak üzere denetimlerimizi sürdürüyoruz. Ee, biz şu an e, restoranların kapasitelerine göre kapasitelerin yarısına e, yakın kısmını, e, camlarını astıklarını, yani kırk kişilik daha önce yemek yenen yerde yirmi kişiyle e, hizmet verdiklerini gördük. E, bu kurallara esnaflarımız uyuyor. E, vatandaşların da genel anlamda maske taktıklarını hep beraber siz de gördünüz, biz de gördük. E, kurallara düzce uymaya devam ediyor ama e, özellikle kapalı alanlarda, e, bulaş riskinin olduğu alanlarda insanların dikkat etmesi gerektiğini tekrar vurguluyorum. Lütfen insanlar kapalı alanlarda uzun süre oturmasınlar. E, sağlıklarını korusunlar. Düzce geçenlerde e, elli civarlarındaydı, yüz binde. Şimdi yüz binde e, haftalık olarak seksen bire maalesef pla-, plakamızı yakaladık. seksen bire geldi. E, neden bu artış? E, bütün mesele bu artışı sağlayan da bizim vatandaşımız, bizim insanımız. Dikkat etmesi gereken, kurallara uyması gereken de bizim vatandaşımız. Bu rakamları aşağıya vatandaş kurallara uyarak çekebilir.
Bir tek isteğimiz buradan tüm vatandaşlarımızdan lütfen kurallara uysunlar. Hızlı bir şekilde bu rakamları aşağı düşürmek zorundayız. Başka çaremiz yok. Sağlık çalışanlarımızın daha önce içinde yaşadığı durumları hep beraber gördük, müşahede ettik. Lütfen aynı durumları tekrar yaşamayalım. Ee, esnafımız da sağ olsun duyarlı. Esnafımız dikkat ediyor, dikkat etmeye çalışıyor. Vatandaşımız da, esnafımız da ne kadar çok kurallara uyarsa biz de e, hızlıca e, daha aşağı seviyelere geliriz diye düşünüyoruz.